Aslan Kral ile Cesur Fare Masalı. Ormanlar Kralı Aslan bir gün mağarasının önünde yatmış, derin bir uykuya dalmış. Güneşin hafif ışıkları altında huzurla horluyormuş. Bu sırada bir fare deliğinden çıkmış, aslanın yanına yaklaşmış ve cesaretini toplayarak sırtına atlamış. Fare aslanın sırtında bir oraya, bir buraya zıplıyor, adeta meydan okuyormuş. Aslan önce fareyi hissetmiş ama hareket etmemiş. Ancak fare o kadar ileri gitmiş ki sonunda aslan kocaman bir homurtuyla uyanmış ve öfkeli bir sesle kükremiş. Kim benim üstümde cirit atmaya cüret ediyor? Fare, aslanın bu tepkisinden korkmak yerine kahkahalarla gülmüş. Benim küçük ama cesur fare, koca ormanın kralı olduğun söyleniyor ama uyurken sırtında oynayan bir fareyi bile fark edemedin. Aslan bu sözlere daha da sinirlenmiş, pençesini kaldırmış ve "Seni hadsiz, sana haddini bildireceğim" demiş. Ancak tam o sırada oradan geçen bir tilki aslanın halini görmüş ve gülerek alaycı bir sesle seslenmiş. Ne o aslan kardeş, koca kral, bir fareden mi korktun? Aslanlığa bu yakışır mı? Aslan, tilkinin bu sözlerine karşı sakin kalmaya çalışarak cevap vermiş. Korktuğum yok ama bu fare gibi bir cüretkarın uyuyan bir aslanın sırtında nasıl bu kadar rahat tepinebildiğini merak ettim. Fare, tilkinin alayına aldırmadan hala kendinden emin bir şekilde konuşmuş. Kral olmak büyük olmakla değil, küçük şeyleri önemsemekle olur. Eğer küçük bir fare seni bu kadar kızdırabiliyorsa demek ki hala öğrenecek çok şeyin var. Aslan, farenin bu sözlerini duyunca düşüncelere dalmış. Küçük şeyleri önemsememenin büyük sorunlara yol açabileceğini fark etmiş ve farenin bu cüretkar dersine saygı duymuş. O günden sonra aslan kibirle değil, özenle hareket etmeye başlamış. Tilki ise bir gün kibrinin bedelini ödemiş ve bir avcının tuzağına düşmüş. Hayatta gerçek güç büyüklükte değil, dikkat ve özenle gizlidir. Küçük detayları göz ardı etmeyin. Bazen en büyük dersler onlardan gelir.